Bana hakkını helal etmeden öldü.
Murat amca, üzülme.
Toprağı bol olsun.
Melek anne, biz başka dinden olanlarla da cennette buluşabilir miyiz?
Efeciğim, Allah yapılan iyilikleri karşılıksız bırakmaz.
Ben İslami dizi seyrediyorum. O İslami dediğin içinde de ne zehirler yutturuyorlar sana, haberin var mı? Bak STV'de bir dizi varmış. Bir STV var ya, Saman Televizyonu mu ne? Orada bir dizi var. Dizide gidin şeyde çıkıyor. Efendim internetlerde falan da çıkıyor. Küçücük bir kız çocuğu, oğlan çocuğu, bir gavur ölmüş benim anladığım. Başını sonunu seyretmedim de oradan anlıyorum. Bir gavurun biri ölmüş. Onların da akrabası mıymış, nesiymiş, bilmem nesiymiş. Çocuk üzülüyor. Yeni yeni yani internet şeylerde var. Facebook, Facebook'larda var. Marifet Derneği sitesinde de varmış. Efendim çocuk üzülüyor. O bir kadın var kapalı. Sen de şimdi kapalı mapalı kadın var deyince diziyi seyreder. İslami zannedersin. Dansöz seyretsen daha aşağı. Dansöz seyretsen günahkar olursun. Bunları seyretsen gavur olursun. Bak bak lafa bak. Çocuk diyor ki, melek anne diyor o kadına. Kadın örtülü. Ya diyor bu öldü diyor. Kadın da ona dua ediyor. Toprağı bol olsun diyor. Allah'tan cennet nasip olsun demiyor da toprağı bol olsun diyor. Fakat orada gizli bir mesaj. Çocuk diyor ki, melek anne diyor, bu efendim Müslüman olmayıp da ölenler, İslam'dan başka din mensuplarından ölenlerle cennette buluşabilecek miyiz? Cennette İslam dışı olan ölenlerle buluşabilecek miyiz? O da diyor ki, evladım Allah kimsenin iyiliğini zayi etmez. Ne anladınız? Yani cennete girecekler. Anladınız, onu demek istediği anlaşılıyor. İşte bu İslami dizi. Kapalı kadına söyletiyorlar. Anladın mı şimdi? Orayı duyan efendim, çoluğu çocuğu da alet ediyorlar. Küçücük çocuk soruyor falan. Bu şekilde Yahudi Hristiyanları cennete sokmak için kendilerini cehenneme yolladılar. Yazık değil mi bu millete ya?
Onun için bunların İslami kanallarında fayda yok arkadaşlar. İslami gibi geçinirler ama arkadan zehir zembelek. Sıkıntı. Bak Efendi Hazretleri bizi Medine'de bütün hocaları toplattı. Bu fakire de konuşmamızı emretti. Orada bir 7 dakika kadar konuşma oldu. Bu diyalog tehlikesi, dinler arası diyalog belası, bu büyük afattır buyurdu. Mutlaka bunları uyaralım bu milleti. Çünkü insanları kafir edecekler. Yani Hristiyan da cennete girer, Yahudi de cennete girer. O da doğru din, bu da doğru din deyin mi? İslam'dan başka bir din daha doğru desen gavur olursun diyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. Dansöz seyretsen günahkar olursun, bunları seyretsen gavur olursun. Bunların İslami kanallarında fayda yok arkadaşlar. İslami gibi geçinirler ama arkadan zehir zembelek. Sıkıntı.